Kısa bir sürenin ardından yeniden beraberiz. Ancak keşke ilk videomuzun konusu bu olmasaydı. Fakat yapacak bir şey yok. Yani gündemde bu kadar önemli konu varken de insanın canı çok da fazla geyik yapmak istemiyor şahsen. Hele ki konu gündemde kalması gereken bir konu olduğu için bu videoyu yapmam neredeyse şart gibi bir şeydi bana göre. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de adalet sosyal medya ile sağlanıyor. Bunun örneklerine de daha önce binlerce kez şahit olduk. Mesela en son Işıl Öykü Dinç olayında da bunu net bir şekilde gördük. Konuyla ilgili neredeyse tek bir paylaşım bile yapılmıyordu. Ancak konu gündem olduktan sonra katil zanlısı hakkında tahliye kararı veren hakim hakkında bile soruşturma başlatılmış. Yani bizim elimizden de maalesef ki bu kadarı geliyor. O yüzden yine berbat bir konuyla karşınızdayım. Olay gece saatlerinde yaşanıyor. bir Ekim iki bin yirmi dört günü saat dört civarlarında. Olayın yaşandığı yer ise İstanbul Beyoğlu. yirmi beş yaşındaki bir kadın gece saatlerinde evine doğru giderken iki adam tarafından önü kesiliyor. Sanıklardan biri Semir Tarhan, otuz bir yaşında. Diğeri ise Ömer Konu ve yirmi yedi yaşında. Ve çok da şaşırmayacaksınız belki ama her ikisinin de sabıka kaydı bir hayli kabarık. yirmi beş yaşındaki genç kadının yolu bu iki adam tarafından kesiliyor ve daha sonrasında ise o rezil görüntüler ortaya çıkıyor. Elbette videoyu burada paylaşmayacağım ancak görüntüler sosyal medyada paylaşıldıktan sonra bir hayli gündem oldu. Hatta ben de bu konunun gündemde kalması adına bir post paylaştım. Ona da destek vererek konunun gündemde kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu iki sapık kadını sokağın ortasında taciz ettikten sonra ise o esnada yolda yürüyen iki adam bu sapıkları durduruyor ve video kaydı tam da bu noktada son buluyor. Bu iki arkadaş eğer o esnada orada olmasaydı acaba ne olurdu diye düşünmek bile istemiyorum. Sonrasında ise şüpheliler yakalandı ve yargılamaları başladı. Tutuklu bir şekilde yargılandılar ve ikisi hakkında toplamda otuz yıla kadar hapis cezası istendi. Mahkeme ise bir yıl sonra yani iki Aralık iki bin yirmi beş tarihinde karar verdi. Sanıklardan birine dokuz yıl, diğerine ise yedi yıl altı ay hapis cezası verildi. İnsanlar tam adalet yerini buldu diye seviniyorlardı ki o korkunç gerçek ortaya çıktı. Sanıklara ceza verildi verilmesine ancak tutuklu oldukları süre göz önünde bulundurulduğu için aynı zamanda tahliye kararı da verildi. Yani serbest bırakıldılar. Ve evet, tam da tahmin ettiğiniz gibi aslında hapis cezası aldılar ama hapiste değiller. Şimdi gelin sizlere olayı daha detaylı bir şekilde anlatayım. Çünkü olay bir sene önce yaşanmış olduğu için sosyal medyada konu hakkındaki bilgiler bir hayli sınırlı. Gece saatlerinde bu olay yaşandıktan sonra şüpheliler karakolda ifade veriyor. Ancak mağdur olan kadının şikayetçi değilim demesi üzerine savcılık iki sanığı da serbest bırakıyor. Burada hemen kadına laf atmayın lütfen. Çünkü şahsi düşüncem kadın bunu çok korktuğu veya tehdit edildiği için yaptığı yönünde. Bu olaylara da zaten daha öncelerinde rastlamıştık. Ancak şüpheliler serbest kaldıktan birkaç gün sonra olay kamuoyunda büyük bir tepki topluyor. İnsanlar kadın şikayetçi olmasa bile Bu adamların diğer suçlardan bile yargılanması gerektiğini savunuyorlar ki haklılar. Ve adalet her zaman olduğu gibi o gün de yine sosyal medyadan sağlanıyor. Gelen tepkilerin ardından savcılık bu karara itiraz ediyor ve şüpheliler tekrardan sorgulanıyor. Bu sorgulamanın ardından da şüphelilerin daha önceden de cinsel saldırı, gasp, kasten yaralama, hırsızlık gibi suçlara karıştığı ortaya çıkıyor. Ve evet, bu iki şahıs bu kadını taciz ettikleri esnada zaten birer suç makineleri olarak dışarıda elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyorlarmış. Bunun ardından da sanıklar sulh ceza hakimliğince tekrardan tutuklanıyorlar. Mahkeme ise bir yıl sürüyor ve sanıklar her duruşmada pişman olduklarını, tahliye olmak istediklerini dile getiriyorlar. iki Aralık'ta ise dediğim gibi hapis cezası alıyorlar ancak zaten on dört ay tutuklu kaldıkları için bu süre bu cezadan düşüyor. Ardından da iyi hal indirimleri ve birkaç tane dünya saçması indirim de uygulandıktan sonra ikisi de tahliye ediliyor. Ancak dosyaya tabii ki itiraz edileceği için dosya bundan sonrasında istinaf mahkemesine ve eğer oradan da yeterli sonuç çıkmaz ise Yargıtay'a kadar taşınacak. Fakat bunun sonuçlanması da yıllar sürer diye tahmin ediyorum şahsen. Yani deliller sabit, kamera kayıtları da var, şahısların kimler olduğu da ortada, yaptıkları suç ortada ve bu suçu inkar da etmiyorlar zaten. Ancak tüm bu sabıka kayıtlarına rağmen, tüm bu delillere rağmen hapiste kaldıkları süre yalnızca on dört ay dostlarım. Şimdi diyeceksiniz ki Beyaz Kurt, benim kafam karıştı. Adamlar dokuz yıl hapis cezası alıyorlar ama on dört ay yattıktan sonra tahliye oluyorlar. Bu nasıl oluyor? O zaman gelin bu kafa karışıklığınızı biraz da olsa gidereyim ve sizleri Türkiye'nin o meşhur hukuk sistemiyle bir tanıştırayım. Sistem şöyle çalışıyor. Bu şahıs mesela dokuz yıl ceza aldı ya, o aslında dokuz yıl ceza değil. Bir kere şahıslar on dört ay hapiste kaldığı için zaten cezalarından on dört ay düşmüş oldu. Bunun yanı sıra iyi hal indirimi, yok işte duruşmaya smokinle kravatla falan katılırsa ona bir indirim falan derken süre iyice düşüyor. Onun dışında verilen bu dokuz yıllık hapis cezası da zaten kesinleşmiş bir ceza değil. Bunun daha istinaf ve Yargıtay süreci de var ve bu süreçte ceza daha da düşebilir. İşte tam da bu nedenle alt mahkeme de diyor ki şimdi ben bu ceza daha kesinleşmeden bu adamı hapiste tutarsam eğer ve bu dosyada usul hatası çıkarsa o zaman benim başım yanar. Diyeceksiniz ki ulan görüntüler sabit, her şey ortada, neyin usul hatasından bahsediyorsun? İşte o kısmı maalesef ben de bilmiyorum. Fakat süreç böyle işliyor. Yani bu süreçte adamlar dışarıda elini kolunu sallaya sallaya dolaşabilecekler. Bir de üstüne istinafta veya Yargıtay'da aldıkları cezalarda indirim de alırlarsa veya dosyanın süresi uzatılırsa neredeyse hiç hapis bile yatmadan bu olaydan sıyrılabilecekler. Ancak olayın son haline bakacak olursak bu iki şahıs şu anda elini kolunu sallaya sallaya İstanbul sokaklarına dolaşmaya devam ediyorlar. Ve belki de birine çok daha ciddi bir zarar vermedikleri sürece de Bu böyle olmaya devam edecek. İşte benim sizlerden yardım isteme sebebim de tam olarak bu dostlarım. Bu adamlar bir sene öncesinde de serbest bırakıldılar. Ancak konu gündemden düşmediği için tekrardan hapsi boylamışlardı. Sizlerin desteğiyle ise bunu yeniden sağlayabileceğimize inanıyorum. En azından böyle umuyorum. Peki ne yapabiliriz? Elbette paylaşım yapabiliriz. Konuyla ilgili ben sürekli olarak Twitter hesabımda paylaşım yapmaya devam ediyorum. Bir kişinin paylaşımından ne olur ya demeyin. Daha önce bu şekilde adaleti geç de olsa sağlamayı başarmıştık. Yine yapabiliriz. Biliyorum belki bu olayları görmek psikolojinizi kötü yönde etkiliyor. Belki sıkılıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Ancak emin olun daha da can sıkıcı olan şey bu iki yaratığın halen daha dışarıda serbest serbest dolaşıyor olmasıdır. Ulan konu Cumhurbaşkanı'na hakaret olduğu zaman iki saatte bile sağlanan sözde adalet, konu cinsel saldırı veya adam yaralama gibi ağır suçlar olunca umursanmıyor bile. Bu herhangi birinizin de başına gelebilirdi. Hatta sonuçlar çok daha ağır da olabilirdi. Yani ben anlamıyorum arkadaş. Bu ülkede birinin hapse girmesi için daha ne gibi bir suç işlemesi lazım? Her olayda aynı senaryo, farkında mısınız? Biri bir suç işliyor, konu sosyal medyada gündem oluyor. Sonra öğreniyoruz ki o adamın zaten daha öncesinden yirmi tane sabıkası varmış ama tüm bunlara rağmen serbest bırakılıyor. İnsanlar tepki gösteriyor, yine içeri atılıyor. Daha sonrasında tepkiler durunca da tekrardan serbest bırakılıyor. Aynı senaryo, farklı yüzler. Umarım en azından bu videonun biraz da olsa faydası olur. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.